Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni kareler geldi. Sevilen oyuncumuz Erkan Meriç arkadaşıyla birlikte tavla oynadı ve arkadaşı Erkan Meriç'i yendi ve Erkan Meriç'in böyle komik görüntüleri ortaya çıktı. Hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Erkan Meriç tatilde çok güzel tatil yapıyor. Tatilden her gün fanlarıyla yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam ediyor. Sabırsızlıkla fanları Erkan Meriç'ten gelecek olan görüntüleri bekliyorlar. Çok merak ediyorlar. Sizlerle Erkan Meriç'le ilgili çok güzel yepyeni videoları paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.